Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere işkembe çorbası tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için üç yüz gram iyice temizlenmiş, yıkanmış, iri parçalar halinde kesilmiş dana işkembe tencereye alalım. Üzerine biraz su alalım. Bir taşım kaynatıp suyunu süzelim. İlk suyunu kaynatıp süzüyorum. Mutlaka bir taşım kaynatın, çok fazla kaynatmayın. Tekrar düdüklü tencereye alalım. Üzerine bir buçuk litre su ekleyelim. Kapağını kapatıp fıslamaya başladıktan sonra kırk dakika pişirelim. İşkembeler lokum gibi oluyor. İşkembeler pişerken biz de terbiyesini hazırlayalım. üç yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı un, bir tane yumurta, un, yoğurt ve yumurtayı iyice karıştıralım. Pürüzsüz kıvam alana kadar iyice karıştırın. iki diş rendelenmiş sarımsak ekleyelim. bir tane limon suyu ekleyelim. İyice karıştıralım. Terbiyemiz hazır. İşkembeler pişti. Tencere biraz soğuduktan sonra havasını alıp açtım. Suyu ve işkembeleri bir tencereye aldım. İşkembelerin suyunu da kullanıyoruz. Suyunu atmayalım. Kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başladıktan sonra terbiyesini ilave ediyorum. Terbiyesini ilave ettiğim aşamayı kamera kaydetmemiş. Kaynayan sudan terbiyeye alıp iyice karıştıralım. Terbiyeyi ılık bir hale getirelim. Çorbayla birleştirdiğimiz zaman terbiyemiz kesilmesin. Azar azar sürekli karıştırarak terbiyeyi çorbaya ilave ettim. Kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte on beş yirmi dakika kadar pişiriyorum.
Orta ateşte on beş yirmi dakika kadar pişti. Kıvamını görüyorsunuz. Çorbamız tam kıvamında oldu. Çorbayı böyle sıcak sıcak kaynar kaynar servis ediyorum. Tuzunu da en son ilave ediyorum. Çorbamızın kesilmemesi için tuzunu en son ilave edelim ve ocağı kapatalım. Çorbayı servis ederken limon ve sirkeyi karıştırdım. Bir sos hazırladım. Dilerseniz içine sarımsak da ekleyebilirsiniz. Bol bol çorbaya dökebilirsiniz. İsteğe kalmış. Üzerine de tereyağı ve toz kırmızı biber yaktım. İşkembe çorbası tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.